Merhaba sevgili Başaklar, Yükselen burcunuz, Ay burcunuz ve kendi burcunuz Başaksa on iki Ağustos on sekiz Ağustos haftasında bakalım sizlerle neler yapacağız, neler anlatalım, sizleri, e, sizlere nasıl bir e, olaylarınıza bakış açı getirelim. Evet, gezegenlerimiz bakalım neler yapıyor sevgili Başaklar. Öncelikle Merkür sizin yönetici gezegeniniz. Yönetici gezegeniniz neredeyse oradaki özellikler sizi kendine çeker. Ve tabii ki yönetici gezegeniniz Merkür sizin evinizde, kişisel evinizde retro yapıyor. Şimdi bu beklediğiniz güzel bir şey çünkü Merkür'ün sizin burcunuzda olması. Her gezegen kendi evinde çok mutludur. Fakat retro yaptığı için size anılar yolculuğu, geçmiş hayatınız, yaptığınız, yapamadıklarınız, kişisel sorgulama, bütün bunlar göz önünde getiriyor. Başakların en büyük özellikleridir. Eleştiriye gelemezler. Eleştirildiği konularda çok çabuk tepki gösterirler. Ama sevgili Başaklar, şimdi Merkür Retrosu sizin burcunuzda olduğu için siz kendi kendinize eleştiri getireceksiniz. Kendi konularınızı, kendi hatalarınızı, çünkü tam zıt burcunuzda bir Neptün retrosuyla Satürn retrosu da var. İki retro arasında sıkışmış ya da yaylım ateşte olmuş bir kişilik olarak düşünün kendinizi. Yani bir şeyleri çok istiyorsunuz, eski yaptığınız hataları yapmamak ama karşı taraftan da gelen birazcık da kuru size karşı tepkiler. Tepkiler etkisiz kalmaz tabii ki. Bu da sizi birazcık canınızın sıkılmasına neden oluyor. Güneş on ikinci evinizde. Cuma'dan sonra Merkür on ikinci evinize geçiyor. Ve on ikinci evinizde daha güçlü, daha özel planlar yapacaksınız. Kendinizi Cuma'dan sonra çok daha güçlü hissediyorsunuz. Bulamadığınız bilgiler, kaçırdığınız konular, unuttuğunuz her şey tekrar karşınıza çıkacak. altıncı ev ve on ikinci ev karşılaşması yaşadığınız için altıncı evin içindeki o, o e, günlük hayatınızdaki tempolar biraz sizi yoracak ama ne olursa olsun en azından kendinizi yenilemeniz, yeni bir dönemde çünkü yeni bir olaylara hazır hissetmeniz için de bu handikapları yaşamanız lazım. Yani kendinizi temize çıkarma, çıkarmanız gerekiyor. Kendinize kendinizi ispat etmeniz gerekiyor. Bu arada Merkür, Mars'la Jüpiter kariyer evinizde. İş konusunda başarılısınız. Ele aldığınız konuları sonuna kadar güçlü bir şekilde yapıyorsunuz. Ama yorgunluk da ayrıca sizin bilinçaltınızı biraz karıştırıyor. İşte kendi savaşlarınız, savaşlarınızı bitirdiğiniz zaman her şey çok daha e, farklı olacaktır. O yüzden sevgili Başaklar, önce kendinizi temize çekin. Ondan sonra çevrenizdeki eleştirilere birazcık böyle e, engel koyun. Ama kendiniz de barışın diyoruz. Çünkü yapacağınız çok güzel işler var. Mars'ta, Jüpiter'de size ay sonuna kadar muhteşem bir başarı veriyor diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.